T C L kısa süre önce İstanbul'da özel bir etkinlik gerçekleştirdi ve bu etkinlikte yeni ürünlerini tanıttı. Bu ürünlerden bir tanesi de "kağıt gibi yaz, kitap gibi oku" sloganıyla ön plana çıkarılan T C L Nextpaper on S tabletti. Tabletin özel bir ekranı var. Hem görüntüleme hem de kalemle yazma tarafında güzel detaylar sunabiliyor. Tabii ki dahası da var. Şimdi isterseniz detaylarına birlikte bakalım. T C L Nextpaper on S tablet on nokta bir inç değerde ekrana sahip. Full H D çözünürlük sunan bu ekran diğer pek çok L C D ekrandan ayrılan detaylarla geliyor. Örneğin ekran donanım temelli göz koruma özelliğini sunabiliyor. Bu noktada ekranda tam on tane katman olduğunu söylemeliyiz. İster bir şeyler izliyor olun, ister bir şeyler çizin, isterseniz de bir şeyler okuyun. Uzun süreli deneyimlerde her ihtiyacınıza yönelik güzel sunumlar gerçekleşiyor. Tüm bu deneyimlerde sevindirici bir diğer detay, ekranın parlama ve yansıma gibi can sıkıcı detayları önemli ölçüde engelleyebiliyor olması. Nextpaper on S kağıt gibi yaz derken aslında abartmıyor. Kutuda beraberinde hediye olarak gelen pasif kalemle bir şeyler yazabilir, çizimler yapabilirsiniz. Kalemin hassasiyet değeri başarılı ve hareketlerinizi güzel takip edebiliyor. Ayrıca kalemi her ekrana değdirdiğinizde de kağıda yazıyormuşsunuz gibi sesler duyuyorsunuz. Bu da güzel bir detay. Ve T C L tüm bu detaylarla birlikte ekranın sunduğu renk doğruluğu ve canlı detayların zamanla kaybolmayacağını da ekliyor. Hani acaba bir süre sonra ekran sararmaya başlar mı diye düşünüyorsanız korkmanıza gerek yok. Tabletimiz sekiz nokta üç milimetre kalınlıkta ve dört yüz doksan gram ağırlıkta. Mat plastik malzemenin tercih edildiği arka yüzey ve yanlardan yumuşatılmış hatlar dikkat çekici. Böylece avuçta sağlam tutuş hissi uyandırıyor ve kir, parmak izi gibi can sıkıcı detayları büyük ölçüde engelleyebiliyor. Ürüne şöyle bir göz attığımızda stereo hoparlör sistemi ve Type-C bağlantı noktası dikkatlerden kaçmıyor. Bunlar sırasıyla iki anlam taşıyor. Birincisi, çoğu kez bir kulaklığa ihtiyaç duymadan da zengin işitsel detaylar duyabilirsiniz. İkincisi, daha kolay şekilde şarj ve veri aktarım işlemleri gerçekleştirebilirsiniz. T C L Nextpaper on S tablet, MediaTek'in M T seksen yedi altmış sekiz E işlemcisiyle geliyor. dört çekirdek iki gigahertz, dört çekirdek de bir buçuk gigahertz çalışma hızlarına sahip. Buna ek olarak dört gigabayt RAM ve altmış dört gigabayt depolama faktörü var. İstenirse microSD kart ile hafızayı artırmak da mümkün.
Android on bir işletim sistemiyle gelen tablet kullanımı kolay bir arayüze sahip. Hem not almanız hem de çizim yapabilmeniz için ön yüklü olarak gelen uygulamalar var. Tabii bu tablette siz de oyun oynayabilirsiniz. Örneğin biz bu tablette Angry Birds iki gibi gelişmiş bir fizik motoruna ve renkli grafiklere sahip oyunu oynayabildik. Öte yandan Call of Duty Mobile gibi rekabetçi bir online oyunu da yine genellikle iyi performansla deneyimleyebildik. Uzun süreli oyun deneyimlerimizde cihazda aşırı bir ısınmanın oluşmadığını da söyleyebiliriz. Tabletler aslında bir nevi taşınabilir mobil bilgisayarlar olarak da görülebilir. Hem iş hem okul hem de eğlence amaçlı olarak ihtiyaçlarımız doğrultusunda kullanabiliyoruz. Hatırlatmak pek hoş olmasa da hala pandemi sürecindeyiz ve bu sebeple çoğu kez evlerimizden iş ve okul süreçlerimizi devam ettirebiliyoruz. İşte bu gibi durumlarda da tabletler daha bir önem kazanıyor. Zira dış dünyayla bağlantı kurabilmek için tabletler bir nevi elimiz, ayağımız, gözümüz, kulağımız oluyor. Tabii burada bahsedilmesi gereken konulardan bir tanesi de internet üzerinden gerçekleştireceğimiz sesli ve görüntülü görüşmeler. Ürünümüzün ön tarafında beş, arka tarafında da sekiz megapiksel olmak üzere kameralar konumlandırılmış. bin seksen p otuz F P S değerde ve elektronik görüntü sabitleme özelliğiyle birlikte videolar çekebilirsiniz. beş megapiksel değerdeki kamera özellikle iyi ışıklı ortamlarda görüntülü görüşmeler için size güzel detaylar sunabiliyor ki burada çift mikrofon sistemi de aynı zamanda stereo hoparlörle birlikte işitsel detayların karşılıklı olarak sağlam bir şekilde, anlaşılabilir bir şekilde paylaşılabilmesi için önem taşıyor. Tabletimiz Bluetooth beş nokta sıfır ve Wi-Fi A C gibi kablosuz bağlantı teknolojilerine de sahip. Yani kablosuz bir kulaklığınız varsa saniyeler içinde eşleştirip kullanabilirsiniz ve iyi bir internet altyapınız varsa yine kablosuz bir şekilde bağlanarak hızlıca sörfler gerçekleştirebilir, bir şeyler izleyebilir. Dediğimiz gibi işlerinizi ya da ders süreçlerinizi yönetebilirsiniz. Tabii tüm bu işlemleri yaparken akla gelen bir noktada pil performansı. Ürünümüzün sekiz bin miliamper değerde bir pili bulunuyor ve beraberinde gelen on sekiz watt hızlı şarj adaptörüyle Type-C bağlantı üzerinden kolaylıkla şarj edilebiliyor. Deneyimlerimiz sonucu yoğun kullanımda tek şarj ile bir günü rahatlıkla geride bırakabiliyorsunuz. Toparlamak gerekirse T C L nextpaper on S güzel bir tablet. Kağıt gibi yaz, kitap gibi oku sloganıyla ön plana çıkarılan tablet ülkemizde dört bin iki yüz doksan dokuz lira satış fiyatı etiketiyle bulunabiliyor.